Ödemişli sanatçı Bedia Akartürk'ün bin dokuz yüz altmış beş yılında vefat eden annesi Emine Akartürk'ün İzmir Bornova Hacılar Kırı Mezarlığı'ndan Ödemiş'in Birgi beldesindeki İmam Birgivi Akartürk Aile Mezarlığı'na nakledildi. Nakil töreni için Birgi Aydınoğlu Mehmet Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine sanatçı Bedia Akartürk'ün kızı Nihan Akartürk, Ödemiş Belediye Başkanı Bekir Keskin, Birgi Belediye Başkanı Cumhur Şener, A K P Ödemiş İlçe Başkanı Ali Hadim, Akartürk'ün sevenleri ve Birgi halkı katıldı. Buradaki cenaze töreninin ardından Emine Akartürk'ün naaşı Birgi İmam Birgivi Akartürk Aile Mezarlığı'na nakledildi. Bedia Akartürk'ün eşi Atilla Seller'in de bulunduğu alan daha önce aile mezarlığı haline getirilmişti.